Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Bugün sizlerle bir tutorial videosunda daha karşınızdayım arkadaşlar. Bu tutorial videomuzda yürüme animasyonu nasıl yapılır onu göstereceğim. Videoyu şimdiden söyleyeyim, aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olmadıysanız abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse, direkt başlayacağım. Şimdi önce kolu bir ayarlayalım. Veya kolu en son ayarlayalım. Önce şey ayarlayalım, şu beli ayarlayalım. FM5'imizi attıktan sonra bele tıklıyoruz şöyle. Şöyle biraz aşağı indireceğiz. 7 veya 6 iyidir. Ben 7 yapıyorum. Şuradan bir keyframe atıyoruz arkadaşlar. Sonra ilk frame'de böyle 15'e gelelim. Bunu şöyle yapıyoruz. Kaç alalım? 30 alalım. 30'a geliyoruz ve tekrar yani böyle şu anda bir saniye veya unutun dediklerimi, sadece şöyle beli aşağı alın arkadaşlar. Sonra herhangi bir ayağımızı önce arkaya alalım. Ben önce şunu alacağım. Keyframe atıyoruz. Sonra diğer ayağımızı öne alıyoruz ve keyframe atıyoruz. Önden bir bakalım düzgün mü diye. Evet, düzgün. Şimdi hangi ayağımız öndeyse o kolun, yani o ayağın eli geride olacak. Yani bu ilerideyse bu geride olacak abi. Yani şöyle olacak. Lan çok uzaklaştım, dur, ne yaptım? Bu ayak gerideyse bu da ileride olacak. Yani tam tersi şöyle. Sonra 15'e geliyoruz. 15. keyframe'e. Şöyle şu öndeki ayağın bükülmesi biraz geçesiye kadar şöyle yapıyoruz ve keyframe atıyoruz böyle. Yani şöyle bir hale gelesiye kadar ayağı götürüyoruz böyle ve keyframe atıyoruz. Sonra arkada olan ayağı hop şöyle öne alıyoruz ve keyframe atıyoruz. Sonra bu kol geriye şöyle, bu kol ileriye gidecek arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Şimdi kafayı da bir ayarlayalım. Kafa 0. frame'de şöyle ve şöyle. 15. frame'de şöyle. Tamam. Şimdi 8. 7. frame'e geliyoruz arkadaşlar ve kafayı kaldırıyoruz şöyle. Gördüğünüz gibi böyle olacak. Şimdi hangi ayak mesela öne gidecekti? 15'te bu ayak değil mi? 7. frame'e geliyoruz. Bunu seçiyoruz ve şöyle arkadaşlar kaldırıyoruz. Keyframe atıyoruz. Şimdi bir bakalım animasyonumuza şu anda.
Hop, gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu. Tabii 15'e gelince şu ayağa da bir keyframe atmamız lazım. Ben bir videoyu durdurayım, şu mesajı hemen bakıp geleceğim arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. En son ne yaptık? Evet, şu ayağı ayarladık. Tamamdır. Şimdi 30. frame'e gelelim ve tekrar beli böyle şu ayağın burkulması olacak kadar şöyle öne alalım. Ve bu ayağımızı da ileri alalım. Şöyle yine bir keyframe atalım arkadaşlar. Sonra şu kolu alalım. Öne şöyle keyframe. Sonra şunu şöyle geriye alalım. Tamam. Sonra şunu şöyle döndürelim ve keyframe atalım. Şuradaki biraz az dönmüş. Şunu da şöyle bir döndüreyim ben. Heh, tamam. Şimdi 30'dan 8 çıkarttım. 22. frame'e geliyoruz. Bir saniye. Tamam, aynen. 22. frame'e gelip şöyle şöyle yapıyoruz ve keyframe atıyoruz arkadaşlar. Ayağa. Daha doğrusu kafaya, pardon, ayak demişim. Sonra ayağa geliyoruz. 22. frame'de. Şöyle. Şöyle yapıyoruz ve keyframe atıyoruz. Buna da geliyoruz. 30'a geliyoruz ve böyle keyframe atıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir izleyelim animasyonumuzu. Şöyle. Evet, şu anda biraz kasıyor bende, kusura bakmayın. Hop şöyle. Ve şöyle güzel bir şey oldu. Eğer daha da güzelleştirmek istiyorsak belki şöyle yapabiliriz. Bir saniye. Şöyle bir beli döndürelim önce. Sonra 7'ye gel. 7'de bel düz olsun. 15'e gel. 15'te böyle. 22'de tekrar şöyle bir 8'de düz. 30'da tekrar şöyle yapalım. Yani kafaya ne yaptıysak bele de ona yaptım aynı şekilde. Ve izleyelim arkadaşlar. Şöyle izleyeyim. Evet, böyle daha güzel oldu. Benim kendi kanalımda aşağıda. Ona da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bugünlük bu video bu kadar. Bu tutorial videosuna da artı kaç like isteyeyim? 20 like istiyorum. Artı 20 like da diğer video hemen gelecektir, koşma animasyonu. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Hoşça kalın.